Aha geldi geldi. Dedem ya.
Sevgili
altı dakikalık bir video, hadi bakalım. Hakkımızda vergiyle zamlarla çalınan paraları devasa bir troll ağını beslemek için harcıyorlar. Milletin mutfağının yangın yeri, sarayın tek derdi illegal dinleme, mobese ile izleme, trollere küfür kıyamet, ahlaksızlığın sınırı yok. Dur bakalım.
Evet sevgili halkı merhaba. Şahıs ve ailesinin trolleri geldiniz mi?
Böyle yapalım.
Size de merhaba. Bugün saray tarafından bana özel olarak atanan trolleri ve Türkiye genelinde kurulan devasa troll ağını anlatmak için sizleri davet ettim.
Ya da şöyle yapacağım ya.
Biliyorsunuz bu sarayın şatafatını devam ettirmek için beslediği yapılar var. Milletin mutfağı faturalardan
Harbiden lan <laughs> bir şey var. Sedat Peker. <laughs> Sedat Peker vibe'ı var harbiden. Yani niye <laughs> Sedat Peker'e bir özenilmiş galiba. Sedat Peker göndermesi var. <laughs>
kırılırken devasa bir troll ağı hazineden çalınan paralarla besleniyor. Anladınız mı şimdi? Bir imza ile, evet bir tek imza ile neden altı milyar lira beşli çeteden birine aktarılıyor? Onlar bu parayla havuz medyası gibi kanalları finanse ediyorlar. Finanse edilen diğer bir illegal ordu da işte bu troller. Sizin paranızı önce hazineye alıyorlar, sonra bunları aktarıyorlar.
Evet abi, bu kısmı biliyoruz zaten. Twitter'daki herhalde bot AK Partili hesapları, harcanan paraları bu bot hesaplara bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Yani buna büyük bir bütçe ayrılıyor. Her gün e, her gün herhangi bir bot hashtag oluyor. Herhalde bundan bahsediyor. Yani ama bilmiyorum yani bundan bahsetmeye <laughs> gerek var mıydı abi yani? Duyuruyor hani böyle bir önemli bir olay varmış gibi de hadi bakalım.
Ama yetmiyor artık hazine. Onun için sizlere döndüler. Vergi üstüne vergi, zam üstüne zam, faturayı yine size çıkarıyorlar. Çünkü yeniden götürmek üzere hazineye para aktarmaları gerekiyor. Islak imzalarla. Ben de bu troll ağının deşifre edilmesi için araştırmacılardan yardım istedim. Elimde bir rapor var.
Aha yine rapor geldi.
Bu rapor dünyada bir ilk.
Geldi rapor.
İllegal bir troll ağının nasıl çalıştığını gösteriyor.
İllegal.
Ayrıca da isim isim deşifre ediyor bu trolleri.
Gösterecek mi peki bize?
Hepsi elimizde. Ama ben bana atanmış trollerime özel bir teşekkürü borç bilirim. Müthiş bir iş çıkarmışlar. Son altı ayda beni etiketleyen yedi yüz binden fazla, evet yedi yüz binden fazla tweet atılmış. Bunların
Yani bu sadece bot değil. Ya bot mu yedi yüz binden fazla yoksa hepsi mi? Falan bunu anlamadım şu an.
üç yüz binini bu maaşlı trollere ürettirmişler.
Ha söylüyor. üç yüz bin. Çok fazla.
Bu sarayın her şeyi sahte, her şeyi illegal.
Abdurrahman Uzun bayıldı.
Devleti suça alet ediyorlar. Ses dinlemesi yapıyorlar. Mobese ile her hareketimizi takip ediyorlar. Dijitalde de bir troll ordusu ile karalamalar yapıyorlar.
Sarayın tüm meşgalesi bu. Halkımız ise sefalet içinde. Durun, bir ikisini anlatayım.
Hadi bakalım.
Nevzat Kanlı ya da Kanlı Nevzat otuz beş.
Nevzat Kanlı.
Öyle mi diyor?
otuz beş.
Neyse.
Kanlı Nevzat otuz beş. Dur şu an bakacağım. Hesabını söyledi galiba. Bir saniye. <laughs> Bakalım. Kanlı Nevzat otuz beş. Kanlı Nevzat <laughs> otuz beş. Kişiler kapatmış mıdır ki? Yo, böyle biri yok. Neyse devam.
Diğer namı Son Laik Bükücü.
Ha ha.
Nevzat Kanlı benim dijital sapığım gibi bir şey.
Son layık bükücü. Uy. Şey son layık bükücüye diyor. Şu Twitter'da geçen hesabı kapanan şeye, herife diyor. Şu son layık bükücü var ya, en büyük troll, yüz yetmiş bin takipçili, en büyük maaşlı troll. Ee, güzel, güzel. <laughs> Bilmiyorum ya. Çok bunun hesabı kapanmıştı bu adamın. Ee, geçenlerde. Geçen dediğim iki ay olmuştur. Bir iki ay. Geri açıldı hesabı. Keşke kapansaydı ya. Kapalı kalsaydı keşke. Gazeteci aynen bak. Ya bak. Nerede jurnalist. Aynen öyle, gazeteci. Aynen.
Ne yazsam, ne tweet atsam, nerede konuşmam yayınlansa bu sapı hemen altına küfürleri döşeniyor. Çünkü söyleyeceği karşı bir fikir, bir görüş yok.
<laughs>
İşi gücü deliler gibi küfretmek. Aslında bu ağlar iç içe geçmiş durumda.
Terbiyesiz herif.
Nevzat Kanlı bir iç ağ, ona bağlanmış troller var. Onun sinyaliyle bu troller devreye girip onun küfürlerini paylaşıp duruyorlar. Mesela son üç dört ay içinde Nevzat Kanlı bana yaklaşık dört bin kez küfretmiş. Günde ortalama kırk
dört bin kez mi? Bunu nasıl? <laughs> Bu hesap şey herhalde otomatik yani.
küfür eder.
<laughs> dört bin kez fazla olmuş abi ya.
Sanmayın ki Nevzat Kanlı bir
Anası bacası <laughs> Kılıçdaroğlu'nun anası bacası kalmamış abi, ayıp ediyorsun. Son layık bükücü. Ya herif de bir bıraksaydın ya, meze etmiş adamı.
robot. Sizin gibi gerçek bir kişi. Sarayın taşıyıcı trollerinden biri.
<laughs> İfade özgürlüğü.
Gerçi bu aralar hesabı askıda.
<laughs>
Ama biz biliyoruz onun ne yaptığını.
Kapa açıldı, hesabı açıldı abi.
Bu arada Nevzat Kanlı gibi on civarında taşıyıcı troll daha var. Bunların altında ise yeni örgütlenmiş, sinyal bekleyen başka troller de var. Sayıları on binleri buluyor bunların.
Evet.
Tıpkı bir ordu gibi. Mesela
Aha. Bir isim daha var.
Trakyalı diye bir diğer troll başı.
Trakyalı. O kim?
Günde beni hedef alan otuz tweet atıyor. Günde otuz küfür.
Trakyalı kim?
Bu troller vallahi de billahi de harcanıyor. Bunların yeri Guinness Rekorlar kitabı. Erdoğan, sen bunların sigortasını yapıyor musun?
Bu mu? Trakyalı bu mu? Bu mu Trakyalı arkadaşlar? Bu tweetler korumalı. Oha! Bu ne? üç yüz seksen bin takipçi, üç yüz altmış dört bin takip edilen ne oğlum? Bot hesap, dümdüz bot hesap. Gerçek bir kişi bile değildir büyük bir ihtimal.
Yani bu ne oğlum? Kaçmış kaçmış galiba. yirmi beş bin tweet mi?
Erdoğan, sen bunların sigortasını yapıyor musun? Bir ıslak imzana bakar.
<laughs>
Seversin sen ıslak imzayı.
Gerçek canım, biliyoruz zaten. Ben tanıyoruz bu adamı.
Sonra Servet K rakamları uzun diye bir troll başı daha var.
Ne kim dedi, dur bakayım.
Sonra Servet K rakamları uzun.
Servet K.
Bakın bu trollüm de son üç dört
Servet K. Öyle mi direkt? Dur bakalım. Servet K, hadi ona da bakalım. Servet K mı? Şöyle mi? Servet K. Nasıl arkadaşlar? Servet K. Servet Kocakaya mı? Kılıçdaroğlu'nun şu anda T V değil demek üzere büyük belge. Twitter götürün trolün dikkatle izliyorum. Bu mu? Bilmiyorum ki.
ayda üç bin üç yüz on beş tweet yazmış. Evladım sen de harcanıyorsun buralarda. Sabri Kontek, Jaba Recep sekiz.
<laughs> Hepsini söylüyor lan.
Sizleri de biliyorum. Ve tabii sizin lider ekibinizi de. The Marginal, medya adamı.
The Marginal. <laughs> The Marginal neymiş lan?
Anladınız
Öyle nick mi olur? Allah belanı versin. O ne lan? The Marginal. <laughs> Marginal. Ne bu kimmiş ya bunun? Bu mu? Nasıl nickname oğlum? The Marginal. The Marginal aynen. Profilde ne bu? Kim? Çocukları siyasete alet etmeyin. Bu adamın demesi komik olmuş. Çünkü daha çok çocukları siyasete alet eden kişi Erdoğan. Yani ya özellikle mesela yani daha bugün yaşandı abi ya, Allah Allah. Ne demiş buna? Bakın bu da bu e, bakın bu da adam kuşağı. Oğlum herif bunu övmüş lan. Adam kuşağı diye. Yani bunu normal karşılamış yani. Olaya bak. <laughs> Chat nereye gitti? Ekranı küçülttüm o yüzden şey oldu. Demirtaş'ın içeride kalmasının sebebi zart zurt falan filan.
değil mi beni?
Adam kuşağı demiş.
Mesela bir tanesi demiş ki, çok affedersiniz. Lan Kemal, sen bir sonraki seçimi kazan, ben de donla gezeceğim. Bak, ben bunu söz olarak kabul ediyorum. Evladım, öyle sahte isimlerin arkasına gizlenerek kendini kurtaramazsın.
Don da gelecek ha?
Hepinizi biliyoruz. Sevgili halkım, bunların işleyişleri çok basit.
<laughs>
Troll başları ve yazılımlarıyla bir hashtag açıyorlar.
Evet.
Ve sürülerine talimat veriyorlar. Saldırın diye.
Koyun sürüsü dedi. Ne diyor? Ne diyor? Kılıçdaroğlu AK Parti seçmenine koyun dedi. Yok artık. Yok artık. Yakışmadı Kılıçdaroğlu.
Hepsi fake. Hashtagler, hepsi bot hesapların marifeti.
<laughs>
Dilleri de çok tanıdık. Ağababalarının dili. Kılavuzları camide dil kopartıyor. Bunlar da dijitalde. Sevgili troller, size bir tavsiye. Verdikleri üç beş kuruşa kanmayın. Gün gelir bunların sonuçları çok ağır olur.
Sevgili baş algıcı, asıl sözüm sana.
Aha, Erdoğan'a diyor.
Çoluğu çocuğu bu algı işlerine, bu pisliklerine niye alet ediyorsun? Teşkilatlarını küfür merkezlerine dönüştürmüşsün. Utanmıyor musun? Onların başını yakma. Otur kendin yaz tweetlerini ya da topla cesaretini çık.
Burada Kılıçdaroğlu'na şey yapacağım. Ben bilmiyorum, açıkçası direkt de konuşmak istemiyorum. Otur kendin yaz tweetlerini diyor Erdoğan'a. Ama ben açıkçası ya yanlış da biliyor olabilirim ya. Ya böyle düşünüyorum. Kılıçdaroğlu'nun da tweetlerini kendisinin attığını zannetmiyorum açıkçası. Danışmanı atıyordur abi Kılıçdaroğlu'nun da. <laughs> Ya hiçbir siyasetçi bence tweetlerini kendisi atmıyor yani. Küfürleri mi diyor? Bilemiyorum.
Merak etme.
Ha, o anlamda demiyor. Yanlış anladım. Pardon, pardon, pardon.
Bugünün hashtag'i de benden olsun sevgili halkım. Sarayın trolleri ifşa oldu. Bunun altına yazarsınız ya da boş verin.
Anladım, anladım.
Etiket falan da yazmayın. Hadi eyvallah.
<laughs> Nasıl bitti lan öyle?
Sevgili halkım. Sarayın bugünün hashtag'i de benden olsun sevgili halkım.
Hadi eyvallah.
Sarayın trolleri ifşa oldu. Bunun altına yazarsınız ya da boş verin. Etiket falan da yazmayın. Hadi eyvallah.
Hadi eyvallah. Güzelmiş ya bu ses efekti falan yapılır bu. <laughs> Ya açıkçası beni tatmin etti video ya. Yani beklediğim gibi bir şey yani. Bunun hakkında trollediğine göre böyle bir şey olacaktı. Twitter'daki botlar hakkında konuşacaktı. Yani tatmin edici. Bence güzel örnek vermesi de iyi olmuş. Son Lake Bükücü'yü özellikle laf atması benim çok hoşuma gitti. Bu herif gerçekten acayip bir seviyede çünkü. Lake Bükücü dediği e, birkaç hesap daha marjinal. Bir sürü hesaplardan bahsetti. Örnek vermesi güzel oldu. Daha fazla hesap olduğunu da söylüyor ki biliyoruz zaten, bizim bildiğimiz şeyler bunlar günün sonunda. Yani biz bot, bot hesapları biliyoruz abi. Var bunlar. Twitter'da her gün, yani yayın açtığım zaman da Twitter gündemine baktığımız için bot tagleri, bot şeyleri, hesapları görüyoruz. Yani yüz tane hesap aynı şeyi paylaşıyor. Ee, Nevzat dedikleri bu e, insanlar işte Son Lake Bükücü'yle dalga geçiyor herhalde. Peki Son Lake Bükücü'nün konu hakkında bir açıklaması mı var? Var mı? Yoksa ortadan kayıp mı oldu acaba? Ona bakalım. Son Lake Bükücü'ye bakalım. Son Lake Bükücü. The Laik Yobaz. Ee, var mı konu? Hesaplarımız <laughs> yoğun saldırı altında. Eğer ki bizler Kılıçdaroğlu'nun gündemini belirleyecek kadar etki, etkiliysek bu mecrada sizlere düşen bizlere destek vermek, yanımızda olduğunuzu hissettirmektir. Bu desteği en basitinden tweet'i beğenerek verebilirsiniz. Abi valla büyük patladınız ya. Kusura bakmayın ama sizin destekçiniz yok ki oğlum. Botsunuz lan siz. Yani herifler kendi kurduğu yalana o kadar inanmış ki takipçilerinin gerçek olduğunu zannediyorlar. Bu kadar kendilerini inandırmışlar yani. Nasıl bir evrende yaşıyorsunuz abi siz ya? Bu The Margin, bu da Twitter. Kılıçdaroğlu'nun bahsettiği hesaplardan bu da yine. The Marginal. Yani herifin nick'e bak abi. The Marginal ne oğlum yani?
Tüylerim <laughs> diken diken oldu ya. Rezil herifler ya. Neden trollerimi üstüne salıyorsun? Ne yazmış başka? Kemal Kılıçdaroğlu'nun son paylaştığı videoda ismimi zikredip beni hedef göstermesi benim için gurur madalyasıdır. Bu mu gurur lan? Yani bununla gurur diyor. Herif seni ifşa etti lan. E zaten e, aklı başında insanların birçoğusu neyin ne olduğunu farkındaydı. Hangi hesabın bot olup olmadığını farkındaydı ama herif sizi ifşa etti abi. Neden trollerini üstüme salıyorsun? E, kılıçdaroğlu kendisi videosunda açıkladı. Herife bütün yıl boyunca üç yüz bin, üç yüz bin tane bile tweet atmışlar kılıçdaroğlu hakkında ve bunların çoğusunda küfür var lan. Çoğusunda Kılıçdaroğlu'nda küfür edilmiş. Neden trollerimi üstüme salıyorsun ne demek abi? Adamı zaten rahat bırakmamışsınız ki. Günde otuz tane küfür mü? Öyle bir şeyler diyordu yani. Asıl taciz eden trollerini üste, e, trollerinizi salan sizsiniz yani. Kuduran sizsiniz abi. Artık Kılıçdaroğlu'na cevap verip ona üzerimden prim yaptırtmayacağım. Bir de kendini bir şey zannediyor ya. Ben ya bilmiyorum, kılıçdaroğlu keşke acaba bunların isimlerini söylemese miydi? Reklam oldu harbiden bu adamlara.